Merhaba arkadaşlar. Perşembe ve Cuma günü Afrika'dan çöl tozu geliyor. Uzmanlar ise uyardı. Birçok kişi dışarı çıkmasın dedi. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Perşembe ve Cuma günü Afrika'dan çöl tozu geliyor. Uzmanlar ise uyardı. Yaşlılar ve sağlık sorunu olanlar dışarı çıkmasın dedi. Özellikle çöl tozu Ege, Marmara, Batı Karadeniz ve Batı Akdeniz'de yoğun etkisini gösterecek. O nedenle bu illerde ve bu bölgelerde yaşayanlar, birçok sağlık sorunu olan ve yaşlılar dışarı çıkmasın dedi profesörler. Profesör Doktor Hüseyin Toros, Perşembe ve Cuma günü yaşlılar ve sağlık sorunu olanlar dikkat etsin. Uzman Profesör Doktor yine e, Güven Özdemir ise çöl tozu özellikle Ege, Marmara, Batı Karadeniz ve Batı Akdeniz'de yoğun etkisini gösterecek dedi. O nedenle yine birçok kişinin dışarıya çıkmaması açısından uyarıda bulundu. Perşembe ve Cuma'ya dikkat uyarısı geldi. Ülkemiz Perşembe ve Cuma gününü çöl tozundan etkilenecek. Daha sonra da çöl tozu Türkiye'nin doğusuna doğru hareket edecek ve hafta sonundan itibaren etkisini de kaybedecek dedi uzmanlar. Ee, yine baktığımızda açıklamaları solunum sıkıntısı olanlar ve yaşlılara dikkat açıklaması geldi. Bu kişilerin de dışarı çıkmaması konusunda uyarılar geliyor. Özellikle solunum sıkıntısı ve yaşlılar olanlar, e, yaşlı olanlar, bu kişilerde uzmanlar uyardı. Hafta sonu etkisini kaybedecek ama Marmara, Batı Karadeniz, Batı Akdeniz, e, Ege'de e, bu illerde ve bu bölgelerde birçok yerde etkili olması bekleniyor. Çöl tozunun ardından da doğuya kayması bekleniyor. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.